Merhabalar, bugün sizlere aralıklı oruç türlerinden bahsedeceğim. Alternatif gün açlığı, tam gün oruç tutma, beşe iki sistemi ve zaman kısıtlamalı beslenme olmak üzere üç farklı aralıklı oruç türümüz bulunmaktadır. Aralıklı oruç e, sürdürülebilirlik açısından zordur. Çünkü günlük rutin dışına çıkmak gerekmektedir ve vücudun biyolojik saatini de olumsuz etkileyebilir. Kronik hastalığı olan bireylerin uygulaması sakıncalıdır. Yapılan çalışmalara göre oruç tutulan günlerde, özellikle enerji kısıtlaması çok yüksek yapılan günlerde e, fiziksel aktivitenin de yavaşladığı görülmüştür. Yani aslında e, hareket kısıtlılığına da sebep olabilir. Aralıklı orucu sürekli yaptığımızda peki ne olur? Aslında bir süre sonra tekrar kilo almaya başlayabiliriz. Çünkü metabolik hızımız da buna göre ayarlanmakta. Aralıklı oruç diyetini çok sık yapan kişilerde de özellikle çok kısıtlayıcı davranış tutumu olduğundan dolayı çok daha bir yeme atağı, çok daha fazla yeme atağını görebilmekteyiz. Bu da akabinde fazla kiloların beraberinde gelmesi demektir. Aralıklı oruç sistemi bilinçsiz bir şekilde yapılıyorsa kişilerde kas kaybına da sebep olabiliriz. Günlük hayatı içerisinde düzenli bir diyet sistemine uyamıyorsa mesela o alternatif gün açlığı sistemi kişiyi değerlendirdikten sonra olabilir. Yani kişiye göre değerlendirmek gerekir. Lütfen size uygun olmayan bir aralıklı oruç sistemini uygulamamanızı tavsiye ediyorum. Size uygun olan bir diyet sistemi kan değerlerinize bakıldıktan sonra karar verilmelidir. Vücut analiziniz yapıldıktan sonra karar verilen bir diyet sistemidir. Lütfen bunlara dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.